Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir creeper modu buldum. Arkadaşlar, elimde durduğu üzere bir creeper modu. Şimdi hemen koyacağım arkadaşlar. Alevli bir creeper bu. Bakın arkadaşlar. Bak, bu yanındaki kişileri patlatıyor. Şimdi bir hemen patlatacak. Böyle domuzlara sinir oluyor sanırım. Anlamış değilim. Zombi adamları. Böyle yanınca arkadaşlar patlayınca şey oluyor işte, normal yanıyor. Ama nedense bu kimseyi yakmıyor. Görünüm efekti mi olmuş, ne olmuş anlayamadım. <clears throat> Arkadaşlar. Ama yani bak, direkt zombi pigmenleri patlatıyorlar. Ben de onu anlamış değilim. Acaba şeylere de dalarlar mı? Domuzlara. Domuzlara dalmazlar çünkü domuzlar lama kaldı hala. Çünkü o moddan çıkmadım. O mod güzeldi. Ben niye bunu koydum şimdi? Şunu uzaklara gideyim de. Şunu koy. Şuraya domuz. Yok, domuzları patlatmıyor. Ama bak, zombi pigmenleri direkt patlatıyor. Bak, ama hayvan gibi öldürüyor direkt ha. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Böyle daha çok mod çekmemi isterseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.